Türkiye'de ulaşım. Taksici sorununa mı değindi? Ay gerçekten şu an
İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik.
hayatımdaki en haklı sorun.
Bize posta koyacak kimse kalmadı. Benim attığım dikişi kimse sökemez, o kadar.
Turistlere taksimetre açmayanlar, kısa mesafe yolcusu almayanlar.
Korsan taksiciler taksici esnafının korkulu rüyası.
Minibüs şoförleriyle ilgili şikayetlerin
Uber geri gelsin ya.
ardı arkası kesilmeyince taksi şoförünün turisti dolandırdığı o anları.
Gerçekten.
Bu taksiler sabah biz işe gidiyoruz durmuyorlar. Geliyorlar böyle geliyor böyle bakıyor.
<laughs> Gelişe bak.
Ya nereye gidiyorsun? Sana ne nereye gidiyorum? Wisconsin'a gidiyorum, Chicago'ya, Taksim'e. Nereye, nereye gidiyoruz? Ya oraya gideceğiz ya buraya gideceğiz.
Harbiden nereye gidiyorsun ya? Sen taksicisin ya. Götüreceksin abi. Ben deliriyorum ya. Bu öyle o kadar sinir bozucu.
Hadi başlayalım o zaman.
Yok araç değiştirme saati.
dokuz
Yok karşıya geçmiyorum. Yok ben bu taraftayım karşıya geç. Yani bu böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten deliriyorum ya. Uber geri gelsin.
yıldır taksicilik yapıyorum. Belki size abartılı bir söylem gelebilir ama taksiciler ülke ekonomisinin bel kemiğidir. Ülkeye giren dövizin yüzde otuz yedisini taksicilerin turistlerden aldığı para oluşturuyor. Bana diyorlar neden işte turist dolandırıyorsun? Ne yapayım kardeşim, Türk mü dolandırayım? Ha bizim Türkleri mi dolandırayım? Araba dolarla, benzin dolarla, parçası dolarla, yağı dolarla, e taksimetre T L. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir ticaret olamaz. Yok. Arkadaki Arap turist mesela cebinde tomarla para var. Şimdi ben bu adamı dolandırmayıp kimi dolandıracağım? Biz sanıldığı kadar agresif insanlar değiliz. Şakalar makalar bizde havada uçuşuyor. Mesela şimdi size bir şaka yapayım. Geçen müşterim geldi, dedi ki işte Taksim'e götürür müsün? Dedim senin taksin nerede? Anlamadınız mı? Hani Taksim'e götüreyim.
<laughs> Ya çok kötü.
Senin taksin nerede? Neyse.
Ben dolmuş şoförüyüm. Bu işe muavinlikten başladım. on dört yıldır da direksiyon sallıyorum. Ya aslında hedefim metrobüs şoförü olmaktı. Önü açık bir meslek çünkü. Trafik yok ya. O açıdan.
Ben korsan taksiciyim. Bu işe Uber'le başlamıştım. Uber gidince taksiye devam ettim. Şimdi abicim iki tür korsan var. Biri benim gibi sivil olanlar, diğeri de aracını sarıya kapatıp gerçek taksi plakasını kopyalayarak işe çıkan çakma sarışınlar. Gerçek korsan biziz. Onlar dolandırıcı. Efendim, tamam bana bir konum atarsanız WhatsApp'tan hemen geliyorum. Tamam, on dakika oradayım.
Şimdi bu yetmiş beşi kim bana verecek?
Sen bana yetmiş beş ver, ödeşelim.
Abicim yetmiş beş lira tuttu zaten. Sen bana yüz lira vereceksin, ben sana yirmi beş lira vereceğim.
Ne, ne kadar tuttu şimdi?
Ama yetmiş beş yazıyor işte bak.
Tamam ver yetmiş beşi.
Abicim.
Benim dolmuşumda kavgaların çoğunluğu yer verme kavgası yüzünden çıkıyor. Neymiş? Gençler yaşlılara yer vermiyormuş. Öyle dediler, ben hemen el frenini çekiyorum, yaşları tutup atıyorum arabadan.
Ne?
Sen de öğrenciye ev vermiyorsun. Tecrübesiz diye iş vermiyorsun. Parası yok diye kız vermiyorsun. Lan bu gençler eliyle nikahlandı ya. Ya bu çocukların tek sığınağı dolmuşlar olmuş. Toplumun bir parçası olarak hissettikleri tek yer dolmuşlar. Ellemeyin kardeşim şu çocukları ya.
Taksicilik bir tercih değil, yönelimdir. Bizim bu işe yönelme sebebimiz ekmek parası. Niye kısa mesafe almayın diyor. Ya kardeşim Atatürk seçme ve seçilme hakkını sadece kadınlara mı verdi? Taksicilerin bu ülkede seçme ve seçilme hakkı yok mu? Ben seçemeyecek miyim mesafeyi? Ben insanı seçemeyecek miyim?
Bizim bu işte en büyük sorunumuz araç fiyatlarının çok pahalı olması. Biz de engelliler ve taksiciler gibi Ö T V indirimi istiyoruz. Kardeşim biz de halka hizmet veriyoruz. Biz de bütün gün direksiyon sallıyoruz. Ne yapayım şimdi ben? İlla babamı dövüp yüzde yetmiş engelli indirimi mi alayım?
Ben sana ne kadar vereceğim şimdi?
Babacım sen bana zaten yüz lira verdin. Ben sana şimdi yirmi beş lira vereceğim para üstü. yetmiş beş tuttu.
Ben sana ne kadar vereceğim?
<laughs>
Lan sen bana zaten yüz lira vermedin mi? Bu meslek insanın psikolojisini bozuyor ya. Hatta ben sabah bir olay anlatayım. Eşim hamileydi, doğum yapacak. Doğuma götürüyorum ama şimdi
Ay bu taksici mevzusu benim o kadar sinirimi bozuyor ki geçenlerde e, karşıya geçeceğim. Taksi arıyorum. Asla asla karşıya götürecek taksi yok arkadaşlar. İmkanı yok yok. Metrobüse bindim. Karşıya geçtim. Sonra dedim ki evet metrobüse bindim karşıya geçtim. Sonra e, Mecidiyeköy'de indim. Oradan taksiye binip Maslak'a gitmem gerekiyor. Ay, Maslak diyorum. Maçka'ya gitmem gerekiyor. Taksiye bindim. beş altı tane taksiden sonra buldum bu arada. Gelip bana söylediği şey şu. Dedim ki işte Maçka'ya gidiyorum. Maçka ne alaka ya şimdi diyor. Yani adam artık hangi e, se- hangi semte gideceğimi falan seçiyor. Ya bana trip falan atıyor yani. Böyle bir şey olur. Maç ne alaka ya diyor bana. Ne demek ne alaka ya? Ne demek ne alaka abi? <laughs> Bir de hayır aradaki mesafe de yani böyle sanki çok ters bir şey söylemişim gibi. Parasını alıyor. Gerçekten neyin tribi? Hayır bir de artık böyle takside otururken insan kendini böyle köşeye sıkışmış gibi hissediyor yani bunlar yüzünden. Sanki orada hani hizmet alan kişi ben değilim de hani karşı tarafa hizmet etmemiz gerekiyormuş gibi falan oluyor. Hayırdır yani ya. Çok sinirleniyorum ya. Gerçekten abi bıktım artık. Neyse metrobüs candır. Veriyorsun üç T L. Kaçtı? Oo kimseyle muhatap da olmuyorsun, bir şey de olmuyorsun. Uber gelsin ya. Evet abi böyle bir şey olur mu?
taksimetreyi de açmışım.
Bana.
Dolaştır Allah dolaştır, dolaştır Allah dolaştır. Böyle şehir turu attırıyorum, anladın mı? Taksimetre fazla yazsın diye. Çocuk arka koltukta doğdu. Koltuk moltuk her taraf böyle battı, leş gibi oldu. Bu devirde çocuk yapılmaz ya, çok masraflı iş. Koltuk moltuk derisini komple değiştirdik. En az iki üç
Bir de şöyle de bir şey var. Maske takar mısın abi?
Abi korona var ya, ne üflüyorsun yani, böyle bir şey olabilir mi ya? Ya alt tarafı maske takmanı rica ettim. A, delirmelik ya gerçekten. Neyse, ben bu konuda bayağı doluyum chat.
Bin liralık oldum orada. Çocuk mu? Çocuk iyi ya, hafta sonları bende kalıyor.
Korona. <laughs> Korona.
Hafta içi de o kahpede kalıyor.
Ben mesela öğrenci fiyatlarına da karşıyım. Neden kardeşim ikinci sınıf insan muamelesi görüyor bu çocuklar? Bence onlar da aynısını ödemeliler yani. Onlar da insan değil mi? Nedir bu gençlerin sizden çektiği ya?
Tamam ablacığım. İki dakikaya oradayım. Yola çıkarsınız. Tamamdır. Tamamdır, görüşmek üzere. Bakın şimdi müşteriyi alıyorum. İlginç bir şekilde ne kadar saçmalarsam saçmalayayım insanlar bana hak veriyor. Ya kardeşim bir sıkıntı varsa suratımıza söylesenize. Biz kötü insanlar değiliz ki. Bak şimdi görürsün. Hoş geldiniz. Bir belgesel çekim var da sizin için sorun olur mu?
Yok, olmaz.
Tamam. Aslında iki bin yirmi iki Dünya Kupası için de bizim bu filenin sultanları iyi oynuyor. Onlara mavi kimlik çıkarttırıp futbolcu mu yapsak? Kaleci olarak da ben Mete Gazoz'u düşünüyorum mesela. Hani olabilir mi diye. Bence iyi olur.
Tabii doğrudur abi.
Ya aslında var ya, ben bu Covid'e inanmıyorum ha. Covid Covid yalanmış gibime geliyor.
Bence de abi yalan.
Hangi takımlısın abla?
Ben takım tutmuyorum.
Ben Beşiktaşlıyım.
Aslında Beşiktaş'a sempati var. Koy değilim ama Beşiktaş'ı seviyorum.
Ama bence bu yıl Galatasaray şampiyon olacak.
İnşallah abi.
Bu işte en önemli şey müşteriyle karşılıklı güven. Geçenlerde mesela çevirmeye takıldık yolcumla. Yolcuma dedim ki bak polis sorarsa biz komşuyuz, çaktırma. Polis yolcuya dedi ki bak arabada uyuşturucu ihbarı var, çıkarsa sen de yanarsın dedi. Klasik olta atma yöntemi işte. Lan bagajı bir açtılar, gerçekten uyuşturucu var içinde. Ama yolcum delikanlı adammış. İçiciyim dedi, suçu üstüne aldı. Şu an cezaevinde, ben bakıyorum ona.
Şimdi bizde durak sistemi var. Durakta telefon geldiğinde taksilerin sırası olur. Hangisinin sıra...
Abi boş musunuz acaba?
Boşum kardeş.
Abi acile gidebilir miyiz? Benim çocuk çok hasta ya.
Kardeşim şuradan yürüyerek on dakika ya.
Abi gözünü seveyim, acil bir durum çocuk.
Ya beni sokma o trafiğe ya.
Vallahi ateşler içinde ya, kurban olayım ya.
Aa, delirmelik.
Çekim saati ama bak arkadaşlar çekim yapıyor.
Beni sokma o trafiğe ne?
Neymiş efendim dolmuş şoförleri
Ya taksi girmeyecekti trafiğe, başka ne girecek? Evet, bir de bu var. Yani taksi dışında trafiğe başka ne girebilir abi?
sinirliymiş. Kardeşim bu ülkede sinirli olmayan kimse mi var? Sporcusu sinirli, sanatçısı sinirli, siyasetçisi sinirli, esnafı sinirli. Bizim ülkece terapiye ihtiyacımız var. Ama sorsan sadece dolmuş şoförleri sinirli. Günah keçisi miyiz kardeşim biz?
Tamam al şu yirmi beşi ödeşiyoruz.
Sen bana yetmiş beş vereceksin.
Ben sana niye yetmiş beş vereceğim abicim? Zaten yetmiş beş lira tuttu bu.
Ben sana niye yetmiş beş vereceğim?
Çünkü yetmiş beş lira tuttu.
Ben sana ne kadar vereceğim şimdi?
Abicim sen bana daha para vermeyeceksin.
Tamam.
Al şu yirmi beşi ödeşiyoruz işte.
Ya yetmiş beş vereceksin bana.
Bu işin yazılı olmayan kuralları vardır. Mesela arka koltuğa oturmayacaksın, ön koltuğa oturacaksın. Şoförü müyüm ben senin? Bir de kapını açayım istiyorsan. Bu ülke korsanın her türlüsüne alıştı ama korsan taksiye alışamadı.
İnsanlar salak salak. Bak tek başına konforlu klimalı yolculuk yapmak varken elli kişi bir dolmuşa gidiyorlar.
Ya bu insanlar salak salak. Benim beş liraya götürdüğüm yere taksici iki yüz lira alıyor.
Bu insanlar salak salak. Taksinin iki yüze götürdüğü yere ben yüze götürüyorum.
İstanbul'da otuz bin tane taksi var. Bunun iki üç bine düşmesi lazım ki taksicilerin sorunları çözülsün.
İnanılmaz.
Ama diyorlar ki yedi bin tane yeni taksiyi işte trafiğe süreceğiz.
Aha, aynen.
O zaman biz de kendi taksi durağımızın altını kazmaya başlayalım. Oradan bir tane kaçak metro hattı yapalım. Hadi bakayım ne olacak.
Sen araca bindin mi?
Bindim.
Seni getirdim mi yetmiş beş lira. Sen bana yetmiş beş lira veriyorsun. Ama sen bana yüz lira verdin, ben sana yirmi beş lira veriyorum şu an.
Ben sana ne kadar verdim?
Felmurgo korkunç.
Ben dolmuşumda klima açmıyorum. Klima açınca benzin çok yakıyor. E benzin çok yakınca ne oluyor? Benzine talep artıyor. E benzine talep artınca ne oluyor? Petrol arama çalışmaları oluyor. E petrol arama çalışmaları olduğunda ne oluyor? Orta Doğu'da benzin savaşları çıkıyor. Kusura bakmayın. Ben bu suça ortak olamam. Ben bu kadar aşağılık bir insan değilim. Ben zaten kırmızıda da durmuyorum. Dur kalk çok yakıyor.
Uber kaldırıldığından beri artık bu mesleğin tadı kalmadı ya. Eskiden haftada üç defa Uber döverdik. Neşemiz yerine gelirdi. Şimdi sıkıntıdan ne yapalım? Durakta birbirimizi döveceğiz yani. Çok sıkıntıdayız şu an. Ya korsanda anlayamıyoruz kim korsan kim değil. O yüzden dövemiyoruz. Yani diğer taraf en azından belliydi.
Çok sinirliyim.
Yani Vito oldu mu dalıyorduk.
Şimdi bizim durağımız falan olmadığı için istediğimiz yerde bekleyebiliyoruz. İşimin en güzel yanı da bu. İstediğim yerde bekliyorum, telefon geldi mi gidiyorum. Zaten bu işten önce de böyle boş boş geziyordum. Benzin para cebimden çıkıyordu. En azından şimdi gezdikçe paramı kazanıyorum. Work and travel yapıyorum.
Hayır, yetmiş beş lira ben alıyorum senden.
Sen niye yetmiş beş alıyorsun benden? Sen bana yetmiş beş vereceksin.
Ay sıktı artık yetmiş beş muhabbet.
Ya bana kalsa dolmuş fiyatları fix yirmi lira olacak.
İnsanlar bir de sarhoşken aşırı inatçı oluyor ya.
İndi bindi yirmi fix. Bakın araştırmalara göre kazaların yüzde sekseni para üstü verirken oluyormuş. Şoförün dikkati dağılıyor. Para üstü vereyim
Daha da sinirlendiğim bir konu. Para üstü vermemek. Bu da yeni moda. Kendi kendine orada kendi hesap yapıyor. Yani çok saçma abi, böyle bir şey olabilir mi? Para üstü vermemek ne ya? Evet. Geçen işte Antalya'dan dönüyorum. Ee, taksiye bindim. Havaalanına gideceğim. Taksimetre yüz falan tuttu. yüz verdim. Dedi ki yüz elli. Dedim ki niye? İşte öyle bir tarifesi var dedi. <laughs> Dedim ki tamam. <laughs> Yani ne diyebilirsin ki? Yani neye göre tarife mesela? Yani o yüz elli neyin tarifesi? <laughs> Yani hayır, nerede yazıyor bu, anladın mı? Şimdi laf dalaşına girsen bu sefer daha çok hani ne bileyim şeye dönüşecek. Kavgaya dönüşecek yani, taksiciler de biraz atarlı giderli oluyor. Hepsi demeyeyim tabii ki de.
Kazık yemişsin. Ne yap? Ne diyeceksin yani? Yo vermiyorum. Taksimetre yüz yazdı. E tamam da ver diyecektin. Tarifesi var. Mesela havaalanına tarife yüz elli. Ne yaz, ne yazıyorsa yazsın yüz elli. Çok hadi şikayet etseydim keşke. Ekstra kime şikayet edeceğim? Uçağım var ya. Abone olun oğlum, Prime'la abone olmuş. Hoş geldin.
Derken çat giriyor.
Ama bu kısa mesafe sorununun
Ya vereceğim tabii, verdim. Onunla mı uğraşacağım? Uçağa yetişmem gerekiyor.
tek çözüm bana göre taksiye açılış elli T L, kısa mesafe yüz T L olacak. Ben götürürüm yüz liraya. Niye götürmeyeyim?
Ya bu kadın şoförler vallahi artık burama getirdi benim ya. Geçen gün sinyal vermemişim dönmüşüm diye kalkıp beni şikayet ediyor. Lan kardeşim elimi böyle yaptım ya döneceğim dedim. Daha ne yapayım yani, elimle işaret ediyorum.
Bizim müşterilerle yaşadığımız en büyük sorun taksimetre. E çözüm basit. O zaman söküp atalım taksimetreleri. Korsan taksiler taksimetresiz yapabiliyor. Biz mi yapamayacağız? Yani ben bunu şoför hakaret gibi algılıyorum. Ben bilmiyor muyum nerede ne kadar yazacak?
Tamam. Tamam. Y- yirmi beş ver ödeşelim tamam.
Heh, tamam. Bu kadardı. Heh. Spontane müşteri görürsek onları da çeviriyoruz. Alabiliyoruz istediğimiz.
Korkunç.
Ah, hasik bir çevirme var.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar. Çekim var amirim öyle.
Bagajı bir açar mısın?
Tamam. Aa, onlar oraya kim koydu? Amirim valla kameramanlar bak, kameramanlar geldi bagajı açtı bir şey. Bir parmak izi alın. Bir parmak izi bak parmak.
Harika iş yapıyor bu adam.